Şş, dur. Niye sinirlendin? <laughs> Dur. Şş, akıllı dur lan. Niye sinirlendin? Niye sinirlendin? Niye sinirlendin? Niye sinirlendin? Isıracağım diyorsun ille. Hırsımı alacağım diyorsun. Ha? Hırsımı alacağım diyorsun. Ne yaptım? Gözüne damla damlattım sadece. La dur. La dur. Şşş. Tamam. Akıllı dur. Kızım akıllı dur. Tamam tamam. Tamam. Seveceğim tamam. Seveceğim. Sevdirmiyor da kendini. Lan dur. Elletmiyor hiç. Kendini sevdirmiyor. Lan dur. Lan dur.